Mete, senin bugün park günün değil mi? Sallanıyoruz değil mi Mete?
Ben dondurma yedim ama.
Dondurma mı yedin? Ne zaman dondurma yedin sen? He?
Bahçede yedim.
Aa, öyle mi?
Hadi sana.
Ne yapayım oğlum? Tamam Mehmet abisi, Mete'yi sallar mısın?
Mehmet abisi beni salar mısın?
Evet, Mehmet abi geliyor şimdi, Mete'yi sallayacak arkadaşlar. Bugün salıncak günü Mete'nin, park günü. Parkta oyunlar oynuyoruz. Sallanıyoruz. Kaydıraktan kayıyoruz. Değil mi Mete? Meteciğim, güzel mi sallanmak?
Güzel.
Tamam. Hop hop. Hop geldi, hop gitti.
Geri geldim, geri gittim, geri git, geldim, geri.
Tamam. Mehmet geldi. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Seni de.
Mehmet'i ez. Ah, yakalayamadın yine. Yakalayamadın yine. Yine yakalayamadın ya.
Yakalayacağım seni.
Yakalayamadın ya. Meteciğim ya, yakalayamadın oğlum ya.